Dedim ki benim yüzümden sıkıntı çıkmış. Bilmem bilir misiniz, ben sıkıntı sevmeyeyim. Madem ihtiyacınız varmış, benim yüzümden dostlarımın başı ağrısın istemeyeyim.
Doğru düşünmüşsün Şeref Bey.
Ya.
Seni listeden sildim.
Ne liste sikimiş bu?
Azrail bana bir liste verdi. Gönlünce buradakileri bana yolla dedi. Ben de sırasıyla aklıma geleni yazdım.
Cevher!
Buyur dayı.
Çantaları al gidik. Ben arkadaşlarımı çok seveyim ya. O listeden silinirsem olmaz. Sen en iyisin beni o listenin böyle tam başına yaz. Azrail'e de çok selamlarımı söyle. Beni iyi tanır. Ama Şeref diye söyleme, Zaza diye söyle. Ki tam sağ kim olduğumu söylesin.